Ne filmmiş bu? Neydi bunun adı?
9,5 hafta.
Yerim o ağzını senin 9,5 hafta. Ne acayip film bu be.
Ya değil mi? Ay mutfaktaki sahne nasıldı?
Of of var ya, acayip bir şeydi ya.
Vallahi benim canım çekti.
Bak var ya, lafı ağzımdan aldın ha. Hı hı.
Gerçekten mi? Ay.
Ne dersin fıstık? Hı?
Bilmem.
Hemen geliyorum. Sakın bir yere kaybolma.
Tamam. Ay.
Merhaba bayan. Biraz bal ister misin?
Ya ne ayıp.
Ayıp yatakta olur bayan. Bal istiyor musun?
İstiyorum.
Bir daha söyle.
Ya istiyorum.
Bir daha söyle.
Ay çok istiyorum.
O zaman kay bakalım yana. Kepek ekmek normal hangisi? He? Ne yaptım ya?
Ay ye, ye hepsini ye.
Açılmıyor zaten.